Geleneksel kortejimizle başlayan festivalimizin coşkusu dalga dalga yayıldı. Sanatçılarımızla, hemşehrilerimizle birlikte çok güzel bir hafta geçirdik. Sanatla iyileştik, çoğaldık. Önümüzdeki yıl Altın Portakal'ın altmışıncı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, şükranla ve minnetle anıyor. Onun izinden ayrılmadan bilim ve sanatın ışığında barışın, kardeşliğin, özgürlüğün ve demokrasinin hüküm sürdüğü ülkemiz için durmadan, yılmadan, yorulmadan yürüyeceğimize söz veriyorum. Konserlerin, festivallerin iptal edilmediği, daha demokratik, daha aydınlık bir Türkiye'de buluşmak dileğiyle. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.